Ben cuma günleri camiye gidiyorum. 5 vakit gidemiyorum. Camide hoca minbere çıktığı zaman anlattığı şu: fakirlik çok önemliymiş, iyiymiş. Eğer fakirsen cennete gidiyormuşsun. Sürünürsen cennete gidiyormuşsun. Eğer sen zenginsen, sana Allah bir şeyler verdiyse sen sevmediği kulu oluyormuşsun. Sen cehennemliksin, biat edeceksiniz aman sesinizi çıkartmayın diye insanları uyuşturuyorlar, ediyorlar. %50'si vermedi, %50'si verdi. Bu sıkıntıyı o %50 vermeyenler şimdi konuşuyor. Ben vermedim, ben itiraz etmiyorum. Ama sıkıntı çekiyorum. Ama o vermeyenler şimdi bağırıyor. O hakiki hani saf Müslüman emekli kardeşlerim orada hep böyle beyinleri yıkandı. Biat etme, biat et, şunu yapma, aman sesini çıkarma. Aynen. Bak sen fakirsen, alamıyorsan bak en önce sen cennete gideceksin. Peki öyle de bin odalı yerde oturan nereye gidecek? 15 tane uçağı olan nereye gidecek? Bunu söylettiren bana ne yapıyor? Görüyoruz. Onun için bu milletin aklını başına alması lazım. Adam 30 sene 40 sene çalışmış. Adama vermiş olduğum para 15 günlük para. Geçinemiyor, et alamıyor, süt alamıyor, ekmek alamıyor o emekli. Şükür ediyor. Ediyor da Erdoğan'a etmiyor. Biat etmiyor, Erdoğan'a etmiyor. Kimse etmiyor. Herkes aklını başına almalı. Yani onun için benim söyleyeceklerim bu. Bu millet, tahmin ediyorum, ben inanıyorum biz millet olarak kaç asırlık bir milletiz. Atalarımız ta Oğuzlardan gelmiş. Ne badireler atlatmış. Ben 73 yaşındayım. 50 doğumluyum ben. Biz ne hükümetler gördük bilmem ne. Biz bu kadar bunu görmedik. Bu kadar hırsızlık, soysuzluk, yokluk görmedik. Bu millet aklını başına alsın. Gençlerimiz aklını başına alsın. Bu memleketin durumu iyi, iyi değil. Ona göre bu yerel seçimlerde de İstanbul'u kaybetmesinler. Yani İstanbul'u Erdoğan'a bırakmasınlar. İstanbul CHP'ye gelince belediyelere vereceğin o paradan İstanbul'a devlet bütçesinden para verdin mi?
Vermedi.
Vermedin. Ondan sonra soru soruyorsun değil mi? Yapmadın, etmedin. Adam hala bir sürü şey yapıyor.
İmamoğlu'nun ilk icraatı %50 suya zam oldu. Oldu değil mi yani? Herkes bunu biliyor. Ben farklı bir şey konuşacağım. Şimdi hepimiz elhamdülillah Müslümanlık vecibelerini yerine getirmesek bile. Amerika'nın iki savaş gemisi gelmiş Akdeniz'e. İki de İngiliz gemisi gelmiş. Hiç bunların birisinin yüreği sızlıyor mu acaba? Bunu düşünüyor muyuz? Türkiye'den başka sahip çıkan kimse yok. O öyle konuşuyor, bu böyle konuşuyor. Karnı mutlaka insanın doyar. Türkiye'de araba sayısı hiçbir devlette yok.
Şimdi Allahu Teala şimdi bir insana zenginlik verdiyse verebilir. Zengin olsun. Benim ülkemde herkes zengin. Kuyrukları görmüyor musunuz? Gidiyor adam 100 ekmek bilmem 15'e de çıksa 20'ye de kuyruktalar.
Ya bu kardeşim olabilir. İnsanların fakiri şey değildir, günah değildir, kötü bir şey değildir. Allah zengine de verir. O zengin onun kıymetini bilip de güzel şeyler yapıyorsa Allah onu cennetlik yapar zaten. Demin diyor ki zengin cennetli, cennet cehennemlik. Olur mu öyle şey ya? O adam iyi güzel şeyler yapıyorsa cehennemlik olur mu? Şimdi fakir bırakın.
Onu yazan Diyanet İşlerinden gelen fetvalar.
Bırakın bana anlatma. Bana anlat.
He, senin bildiğin kadar bizim unuttuğumuz var.
Gelmez öyle bir şey. Öyle bir şey gelmez.
Senin dediğin gibi değil.
Öyle bir şey gelmez.